Şu anda Fatsa'dayız sevgili izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi arkamda o kadar güzel manzara var ki. Hani kaz deriz ya, kaz nedir diye. İşte kazlar arkadaşlar, arkada Pekin ördeği, tavuklarımız var, köpeklerimiz var. Çiftlik evi, çiftlik evi değil ama hevesli birisi yetiştirmiş. Şimdi bir şey deneyeceğiz arkadaşlar burada. Artık evlerde böyle korumak için köpek değil, köpek yerine kaz yetiştirmek gerekiyor. Kaz nasıl evi koruyabilir mi? İşte şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar, bakın.
Doğal yaşamın kucağına kendini bırakan acar muhabirimiz Ümit Atabay, inatçı kazların gazabına uğradı.
Konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kaz saldırısı.
Sevimli kazlar ve ördekler muhabirimizin dikkatini çekti.
Siz nasıl korkuyor? Ya bir şey soracağım size arkadaşlar. Nasıl siz koruyabilir misiniz? Görmüş olduğunuz gibi gayet saldırganlar. Pek konuşma taraftarı değiller.
Mikrofonu gözüne kestiren inatçı kazlar muhabirimize de saldırdı ve defalarca ısırdı.
Kaz mısın derler. İşte ben de kazlarla konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kaz saldırısı. Ya bir şey soracağım, bir saniye ya, bırak, yeni aldım. Arkadaşlar bir saniye. Hani sorarlar insanlar sen kaz mısın diye. Ya kazlar arkadaşlar akıllı hayvanlar ama görmüş olduğunuz gibi pek yabancı sevmiyorlar.
Sevimli halleriyle dikkat çeken kazlar, evlerimizin sadık bekçisi köpeklere de rakipti adeta. Çünkü mekanlarını büyük bir hırçınlıkla koruyorlar.
Hemen Pekin ördeklerimiz var. Ördeklerin karakterine bakacağız. Ördekler arkadaşlar kaçıyorlar. Evet. Şurada haberimizi bitireceğiz. Tamam. Sakin ol. Onu ne yaptın sen öyle? Bakın bir şey söyleyeceğim size. Haber çekiyorum diye size bir şey demiyorum.
Arkadaşlar doğa o kadar güzel ki. Yani yaşamış olduğumuz yerler o kadar güzel ki. Ama öyle bir hale, öyle bir yüzyıla geldi ki insanlar kendilerinden başka hiçbir canlıya yaşama şansı vermiyor. Dünyada sadece biz değil, işte böyle güzel canlılar da yaşıyor.
علاش عليا هاد الحالة، قطعت بحور زمان يدور والغربة قتالة، نبكي نشكي ونقول.